Bizler Osmancık Belediyesi olarak sizlere hizmet için talip olduk. Bunu da elimizden geldiğince gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Dedik ki gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için biz bu işe talip olduk dedik ve bunun en büyük göstergesi olarak da belediyecilikte genellikle kaçınılan, uzak durulan bir hizmet olan altyapı yatırımlarına girdik. Altyapı yatırımları arkadaşlar hepinizin bildiği gibi maliyeti en yüksek yatırımlardır ki üzerine yapacağımız asfaltıyla beraber su hatlarının değişimi, kanalizasyon hatları, atık su arıtma tesisi ve üzerine yapılacak asla, e, asfalt K D V dahil otuz trilyon. Ama biz böyle yüklü bir işe girdik. Niçin? Sizleri seviyoruz. Geleceğimiz olan çocuklarımızı seviyoruz. Bugünü kurtaralım demiyoruz. Ve size de dedik ki güzellikler sabır ister. Sabrınız için teşekkürler dedik. Sizler de sabrettiniz, sabretmeye devam ediyorsunuz. Ancak biz sizin sabrınızı suistimal etmek istemiyoruz. Sabrınızın karşılığı olanı daha da sıkıntıları azaltmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kanalizasyon hemen hemen bitmek üzere. Atık su arıtma tesisinin binası neredeyse bitti. Su hatlarının ihalesi üç Haziran'da, o zaten bunun gibi olmayacak, kenardan kaldırımlardan bir metre derinliğinde e, çok fazla sıkıntı olmadan olacak inşallah. Ondan sonra da merkez, ana yollara, geniş yollara sıcak asfalt, çok dar olan yerlere de kilit parkeyle inşallah hedefimiz onuncu ayda sizi çamurdan, tozdan en kısa zamanda kurtarmaktır hedefimiz. Biz bu kadar yüklü maliyeti olan bir işi ve yapılırken de en fazla sıkıntı veren bir işi, yapıldıktan sonra da hiç görülmeyen bir işi sadece ve sadece sizleri sevdiğimiz için, sizlere hizmeti borç olarak gördüğümüz, bildiğimiz için gerçekleştiriyoruz. Yoksa birazcık makyaj, idarecilik işleri yapın, otuz trilyonun onda biri olan üç trilyona her tarafa o kadar güzel şeyler dikerdik ki herkes maşallah ne çalışıyor derdi. Ama biz bunu yapmadık. Biz sizlere ihtiyaç olanı, bir ilçe için en zaruri olanı yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz.
Peki bunların yanında bir şey yapmıyor muyuz? Yaptık. Zaten üç yıl içerisinde arkadaşlar, bu altyapıya başlamadan önceki üç yıl içerisinde hepinizin gördüğü gibi yakın uzak demeden Eymir mahallemizden Temençe mahallemize, Karapınar'a, Öğren'e, Damatoğlu'na kadar Gürleyik, Kabalaktepe, Şenyurt, Esentepe, Koyunbaba hizmetimizin gitmemiş olduğu, yolumuzun yapılmış, yapılmamış olduğu neredeyse bir metrelik yer kalmadı. yetmiş kilometre asfalt yaptık arkadaşlar. Bunlar bizden önceki üç döneme bedel hizmettir. yirmi dokuz tane park yaptık. Çocuklarımız sizin yanınızda güvenle oynasın diye. Orada anne babalar çocukların yanında otururken zayıflamaya başlayan komşuluk ilişkilerimiz gelişsin, genişlesin, daha ileri gitsin diye yirmi dokuz tane park yaptık. Büyük altyapı projesine başlamadan önce yirmi beş kilometre kanalizasyon yaptık ki daha önce yaklaşık yılda bir buçuk iki kilometre yapılırken biz üç yılda yirmi beş kilometre, yani sekiz kilometre beş katı kanalizasyonu bu büyük projeye başlamadan yaptık. Adadaki Gençlik Spor Kompleksini hepiniz görüyorsunuz. Mini mini yavrularımız orada akşam yetmiş, seksen, yüz tane çocuğumuz antrenman yaparken görüyoruz. Onlarca insanımız yürüyüş parkurunda yürürken görüyoruz. Tenis kortunda tenis oynayan gençlerimizi görüyoruz. Basket voleybol sahasında basket voleybol oynayan gençlerimizi görüyoruz ve biz bunlardan zevk alıyoruz. Ve hemen Hıdrellez alanımızın yanında meşhur Arafat Tepemiz, onun üzerindeki metruk binayı ki görmüşsünüzdür, görmeyenlere de özellikle tavsiye ederim. Metruk binamızı Osmancık'ın neredeyse en güzel mekanı haline getirdik. Orayı yanlış işlerden kurtardığımız gibi oraya ayrı bir güzellik kattık ki sağ olsun gelen misafirlerimizi götürüyoruz. Hepsi muhteşem diyor. Oraya katkısı olan bütün arkadaşlarımıza özellikle teşekkür ediyoruz. Şu karşıda gördüğünüz öğretmen evinin karşısında pejmurde bir şekilde olan kanalımızın ıslah çalışması, duvarları bitti. İnşallah iki üç ay içerisinde kenar demirleri ve diğer estetiği gerçekleşecek. Muhteşem bir cazibe, cazibe alanı haline gelecek. Bu ülkeyi bize hür bir şekilde yaşamamız için bırakan şehitlerimize uygun bir yer olması dedik. Şehitlik anıtımızı asri mezarlığımızda şehitlik için ayrılan yere gerçekleştirdik ve bitmek üzere.
Daha önce Orhan abimiz belediye başkanımız zamanında yapılan Saat Kulesi'ni de daha da güzelleştirmek için sizlerin onayına sunduğumuz projelerden birini gerçekleştirip Saat Kulesi'ni de yenileyeceğiz inşallah. Yani sadece altyapı değil, bunun dışında sizin hayatınızı kolaylaştırmak, sizin hayatınızı güzelleştirmek için biz elimizden geleni en iyi şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Niye? Sizden aldığımız emanet için hem size hesap vereceğiz ve ondan daha önemlisi halka verdiğimiz hesaptan öte hakka bir hesap vereceğiz. Allah'a hesap vereceğiz. O halde o hesabı verebilecek bir biçimde alnımız açık, yüzümüz ak bir şekilde hesap verebilir bir anlayışla hizmet etmeye devam ettik ve bundan sonra da edeceğiz inşallah. Ki bültenlerimizi dağıttık. Bültenlerimiz on sekiz sayfaydı. Kaça çıktı? yirmi dört. Normalde on sekiz olarak çıkarıyorduk. Dediler bu yaptıklarımızı yetiştiremiyoruz buraya. yirmi dörde çıkardık. Yine bir sürüsünü yazamadık. Dedik ki sizlere seçim öncesi yaptıklarımız yazdıklarımızdan daha çok olacak. İnşallah daha çok ve daha çok olmaya devam edecek. Sizlerin duası devam ettiği müddetçe, sizlerin desteği devam ettiği müddetçe biz sizler için sizin adınıza gelen kaynağın kuruşunu israf etmeden, kuruşuna zarar getirmeden hepsini sizlere hizmete harcadık, harcamaya da devam edeceğiz.